Tekneci kardeşlerim, herkese selamlar, saygılar, hürmetler. Yeni bir alışveriş deneyim videosu ve tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? Hızlı geçiyorum. Trendyol Ocean Marine. Ocean Marine'den bayağı bir ürün satın aldık. Dostlar ne aldık? T M C silecek süpürgesi satın aldık. Sadece bu değil tabii. Bakın T M C silecek kolu da aldık. on beş yirmi beş santim diye geçiyor. Şimdi almak isteyenler için ben çekiyorum böyle kısa videolar. Faydası oluyor mu? Oluyor. Ya beğenmeyen oluyor ama bakıyorsun bakıyorsun aylar sonra bir yorum gelmiş. Abi diyor sayende diyor bu işlemi yaptık. E, ustaya beş bin on bin bayılmaktan kurtardık diyor birisi, bana yeter. Yani beğenmeyen beğenmesin, cana gelmesin ama bir iki kişi diyor ya, ya Allah razı olsun diyor, yetiyor. Şimdi bende bir tekne var, tanıtımını yapmıştım hatırlıyorsanız. Raxer yedi yüz. Abi nasıl bir silecek koymuşlarsa, normalde Willys jipler var ya, onun sileceği. Başka bir yere gittim, bir arkadaşım var sanayide. Bu tür parçaları satıyor. Ya dedi bu sana olur. Aldım götürdüm, yok. Yani o mil bir tuhaf. O yüzden dedim ki gideyim, orijinali bu, bu şekilde geçiyor. Yani T M C'nin şu fırçalardan var, silecek süpürgesinden ve kolundan var. Alayım deneyim dedim çünkü şurası özel. Bu da olursa olur, olmazsa artık komple ne yapacağım? Motorlu takımları var bunun. Değiştireceğim ve onu tanıtacağım. Özelliğe girmiyorum. Kısa bir video olacak dostlar. Özellikle pek yoktur zaten. Hadi bakalım takalım, olacak mı olmayacak mı hep beraber görelim. İzlemeye devam. Evet tekne sevenler, ürünler elimize ulaştı. Gerçi Antalya'da bir firma ama olsun. Vallahi ben havalimanına gideceğime buradan çıkıp yaktığı <laughs> benzin aracın aynı. En güzeli kargoyla, kargo ücreti ödemiyorum. Bu sayede orası da kargoya veriyor, buraya gönderiyor. Ya israf diyenler olabilir ama yapılacak bir şey yok. Niye israf olsun? E çıksam gitsem on beş kilometre öyle, on, on beş, döndün otuz kilometre. Yani bir de trafik çekilmiyor. Evet. T M C marka. Ben de malum yine T M C marka. Bu komple de satılıyor. Set var. Motorlu set biliyorsunuz ama bin altı yüz lira falan. Made in Taiwan demiş. Duygulandım. Başka bir ürün kullandım. Ya enteresandır. Şu kısım tutmadı. Devir atıp duruyor. Umarım motordan değildir. Şimdi bu sap kısmı, ki bu sap kısmı önemli. Bu da silecek kısmı. Dediğim gibi çok değişik muadiller denedim, olmadı. Bu da Made in Taiwan. Bu arada T M C Tayvan mı? Tayvan'sa iyi. Artık Tayvan'a bile iyi diyoruz. Şu alet şu arkadaşa şu şekilde giriyor. Ama hemen bence sokmayalım. Şu üste bakın. Gördünüz mü? Şu kısım şuraya giriyor. O yüzden ben ilk önce şunu takacağım teknede. Ondan sonra bu kısmı takacağım. Küçük ufak bir silecek bu. Ama enteresandır. Geçen de yağmura yakalandık Fasilis'e giderken. Bir iki gece üç gün tatil yapalım dedik.
Dostlar, yağmurda da ihtiyaç oluyor sileceğe. Yağmur görüntüyü, görüntüyü bozuyor. Ha, bazen ne yapıyor? Yağmur suyu değil de deniz suyu geliyor. Dalgalıydı hava giderken. E, o deniz suyu cama geldiği zaman da belli bir süre sonra kuruyor ve görüşü engelliyor. Kısa bir video olacak belki ama olsun. Şuradan silgi kısmını da göstereyim. Silgisi de değişiyor diyorlar. Öyle bir iddia var. Paslanma diyeceksiniz. Eskisi çok böyle bir paslanma görmedim. Bu sistemdendi. Bunda zamanla bakarız. Dediğim gibi kısa bir video olacak. Uygulayacağım. Uyguladıktan sonra böyle bir birkaç devir daim yaparız. Şöyle bir çalıştırırız. Arkasından da acizane yorumlarımızla videoyu bitiririz. İzlemeye devam. Evet güzellikler. Eski sistem bu. Bir arkadaşım tavsiye etti ama maalesef olmadı. Bu tur bindirip duruyor. Şimdi sökeceğim mili. Ona göre yenisini takacağım. Evet, taktık, iyice sıkıştırdık. Ortalamanız lazım iyice. Dostlar. Yani iyice bulmanız lazım. İlk başta şak diye olmuyor. Bilginiz olsun. Hadi bir de çalıştırayım. Şuradan da uzatma var. Nasıl çalışacak hep beraber bakalım. Evet güzellikler. Taktık. Ortaladık. Evet, ufak bir silecek. Yapılacak bir şey yok. Faydasını görür müyüz? Görürüz diye düşünüyorum. Kısa bir video oldu ama olsun. Bu videoyu da bu şekilde bitirmiş olalım. Dostlar, iki bin video doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.